Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli finansal sohbetler, şirket incelemeleri ve kendi finansal özgürlük yolum hakkında bilgiler paylaşıyorum. Bugün de finansal özgürlük yolumdaki 15. ay yani 2023 Mart değerlendirmesini sizlerle yapacağız. Bu videonun konusu yatırım hiç bu kadar yormamıştı. Düşük temettü, halka arzlar, bankacılık krizi, mevduat ve KKM gibi düzenlemelerin olduğu alanlarda ciddi anlamda borsa yara aldı. Ama her şeyi geçelim. Bu ay toplamda portföy 800 bin lirayı geçti. Bu eşiğin aşılması sırasında fonlar ciddi anlamda katkı sağlamış oldu. Normalde videoların başında çeşitli haberler ve o ay hakkında bazı bilgiler paylaşırdım. Ancak seçim belirsizliği, kur korumalı mevduattaki düzenlemeler, vadeli mevduat faizlerinin giderek artması, neredeyse %35 baremine yaklaşması, bankacılık krizi, halka arzlar, enflasyon, Bank of America'nın çeşitli düzensiz hareketleri, düşen temettüler nedeniyle borsa ciddi anlamda yara aldı ve borsa yatırımcısı psikolojik olarak bir harp içerisine girmiş oldu. Bunları tek tek haber olarak sizlere sunmam aslında bunları hatırlamanızı kolaylaştıracaktı. Ancak bu ayın totaline baktığımızda bu her bir haberin birleştiği bir noktada gerçekten ciddi anlamda psikolojik bir harp bulunuyor. Ve bu nedenle haberleri tek tek sunmak yerine sizlere çeşitli maddeler halinde iletmek istedim. Baktığımızda ortaya çıkan belirsizlikler ve bankacılık krizi bizi ciddi anlamda yıpratmış gibi duruyor. Bir de bunu yetmezmiş gibi son dönem içerisinde kur korumalı mevduat tarafında gelen bazı kararlarla beraber borsadaki insanların da kur korumalı mevduat tarafına geçme isteği artması borsa tarafındaki risk iştahını düşürmüş durumda. Eğer Squid Games'teki bir karakter olsaydım ve bana sorsalardı kenara çekil, KKM'ye dön veya borsaya inan ve ağırlık arttır seçeneği olsaydı, herkes bu dizide doğru kararın yeşil butona basmak olduğunu düşünebilirdi. Ben kendim bu dizinin içerisinde devamında büyük bir ödüle inanarak kırmızı tuşa basıyorum. Borsaya inan ve ağırlık arttır dedim. Bununla alakalı olarak görüşlerimi ve düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Bunlar çok rasyonel fikirler miydi? Yoksa içinde bulunduğum duruma çok fazla mı inandım? Ben de bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Kendimi güvenli alanda tutacak şekilde bir portföy oluşturduğumu hatırlıyorum. Ancak bu konuda her zaman her türlü riske açık olduğumuzu da bilerek ilerlemekte fayda var. Peter Lynch şöyle söylüyor. Borsada panik yapmak gemi su almaya başladığında denize atlamak gibi bir şeydir diyor. Peki toplamda Avrupa'da, Amerika'da veya Türkiye'de durum ne? Bir de buna bakalım. Amerika'da aylık bazda baktığımızda Microsoft'un %15, Google'ın %15, Meta'nın %21, Apple'ın %12.3'lük yükselişleri bulunuyor. Genele baktığımızda kırmızı bölgelerin ciddi anlamda finans kısmında, bankacılık kısmında olduğunu görebiliyoruz. Orada başlayan bir yangın var. Bu yangın genele yayılırsa Amerika tarafında önümüzdeki ay kırmızı göreceğiz. Ancak bu yangın bastırılırsa finans tarafında tekrar yeşille görmemizle beraber Amerika tarafında tekrar uzun süre sonra uzun soluklu bir yükselişe mi hazırlanıyor sorusunu da kafamıza kazımış oluyor. Bu yüzden sıkı sıkıya S&P tarafını takip etmeye ve incelemeye devam etmeliyiz. Kendi görüşüm bu noktada şöyle bir şey daha ekleniyor. S&P yıllar sonra ilk defa haber akışına çok bağlı olarak hareket etmeye başladı. Haber akışını takip edebilmek çok uzak bir yerde. Yani Türkiye'de Amerika'nın haber akışını takip edebilmek o kadar kolay olmuyor.
Bu nedenle orada hızlı hareketler yapmanın artık ciddi zararlar doğurabileceğini düşünüyorum. Buna da dikkat etmekte fayda var. Türkiye'de durum tam tersi olmuş durumda. Finans tarafında bazı yeşiller gözükse de genele yayılmış bir yangın bulunuyor. Özellikle demir çelik tarafında Ereğli'nin %20, İsdemir'in %30 düşüşü, Tüpraş tarafının %10 düşüşü, Sasa'nın %10 düşüşü, Türk Hava Yolları'nın %18 düşüşü, Pegasus'un %10 düşüşü insanlarda ciddi bir algı yaratmaya başladı. Bu algı şuydu: BIST'in kendi değerleri aşağı doğru düşse de arada bazı değerlerin yukarı düşmesi çıkmasıyla beraber BIST aynı seviyede kalıyormuş gibi gözüktü. Ama gördüğünüz gibi büyük bir çoğunlukla kırmızı renk hakim. Yani portföyler düştü ancak endeks kalmış gibi gözüküyor. Bu da yatırımcıyı ciddi manada başarısız hissiyatına getirmiş durumda. Eğer elinizde gıda tarafındaki hisseler ya da parakende tarafındaki hisseler yoksa çoğunlukla negatif kapatma ihtimaliniz yüksek gibi gözüküyor. Yine arada bazı halka arzların getirmiş olduğu katkılar da bulunuyor. Bunlar neler? Son halka arzlardan bulunan Astor, AKFY, Alfas, bu tarafta insanların çok fazla portföyünde yer aldığını bildiğim için buradaki kişiler için bu ay o kadar kötü geçmemiş gibi duruyor. Ama onlar için de ayın son tarafında, özellikle son haftasında ciddi anlamda kardan zararlarda olduğunu gördük. Nereden mi biliyorum? Ben kendi portföyümden biliyorum. Birazdan ondan da bahsediyor olacağız. Fonlar tarafına baktığımızda fonlarda yine yurt dışı taraftaki fonlarımın ağırlığını arttırdım ve yurt dışı taraftaki fonlarım aslında portföyde ciddi manada büyümeye gösterdi. Bunların arasında neler var? IPJ var, elektrikli araçlar fonu, AOI var, Amerika tarafındaki yenilenebilir enerji fonu, AFT var, Amerika tarafındaki yeni teknolojiler fonu, IKP var, dünya genelinde bulunan yenilenebilir enerji sektöründeki hisselere ve türev araçlara yatırım yapan bir fon. AFA var, o komple Amerika tarafındaki çoğu hisseye yatırım yapıyor. AFS tarafını giderek azaltmak istiyorum çünkü artık sağlık sektöründeki hisselere dayalı olan bu fonu portföyden çıkartmayı planlıyorum. Yerli fonlarımızda ise NNF ve MAK bulunuyor. Onları da tutmaya devam ediyorum. Fonlar tarafını kontrol ettiğimizde bildiğiniz gibi Ocak ayında fonlarımı ciddi manada arttırmıştım. Ancak Şubat ayında fonlarımı sattığımı, çünkü Amerika tarafının yukarı doğru giderken gelen kararın bence güvercin değil şahin olduğunu, ancak piyasanın bunu böyle kabul etmediğini söylemiştim ve ben bir satış gerçekleştirmiştim. Aslında yaptığım bu işlem belki de kumar benim açımdan olumlu geçti. Çünkü Mart tarafına geldiğimizde sattığım seviyenin çok daha aşağılarında alabilme şansı yakaladım fonlarımı. Fonlarımı tekrar daha aşağı seviyede alarak daha düşükten maliyetlenme şansı yakaladım ve fon sayımı arttırdım. Peki 445 binde neden ulaşmadın diyecek olursanız, almak için parçalı alım stratejimi devam ettirdiğim için birazcık daha beklemek ve Nisan ayında da neler olduğunu görmek istiyorum. Ama Mart ayını kontrol ettiğimizde Şubat seviyesinde sattığım taraftan çok daha aşağı seviyelerde alabilmiş olmak bankacılık krizi altında beni çok düşündürmeden al tuşuna basmamı sağladı.
Hisse senedi tarafında benim portföyüme bilanço bazlı aldığım hisseler ciddi manada katkı sağladı. Kimdi bunlar? Yünsa ve Boğaziçi Beton. Yünsa ile Boğaziçi Beton'la alakalı olarak zaten Twitter'da sizlerle paylaşımlar yapmıştım. Yünsa'yı da elimden çıkarttığımı ve hangi fiyatta sattığımı, neden sattığımı da zaten sizlerle paylaşmıştım. Bu ekip Yünsa, Astor, Koç Holding ve Boğaziçi Beton portföyde bir şekilde ciddi manada yara almamamı, hatta pozitif kapatmamı sağladı. Koç Holding pozitif kapatmayan hisselerden de nasıl oldu bu diyecek olursanız, Koç Holding temettü dağıtması, temettüden önce fiyatlamalarının 73 TL'lere kadar düşmüş olması ve daha sonra bunu aldıktan sonra daha yukarıdaki fiyatlarda imkan vermesiyle beraber portföyde aslında aşağıdan maliyetlenip tekrar yukarı seviyede ay içerisindeki hareketlerden avantajla kar elde etmemi sağladı. Ama Koç tarafı hala portföyümde realize edilmemiş bir şekilde duruyor. Yani önümüzdeki ay eğer düşüş olursa portföyümü de düşürecek hisselerin başında geliyor. Hisselerin detayına inecek olursak Mart ayında toplamda geçen aya göre 130.000 TL'lik bir hisse tarafına ekleme gerçekleştirildi. Geçen ay maliyet 300.000 liraya yakınken şu an 430.000 TL'ye yakın bir maliyet oldu. Eklenen paradan arındırılmış bir şekilde karı kontrol ettiğimizde bu ay 17.158 TL portföyüme destek olarak dışarıdan gelmiş bir katkı ortaya çıktı. Geçtiğimiz sene toplamda portföy büyüklüğüm ne kadarmış bakalım. 82.449 TL iken şu an 452.383 TL'ye ulaşmış durumda. Baktığım bu noktada benim için çok keyifli duruyor. Geçen sene Mart ayında 12.342 TL net kar sağlarken bu ay 17.158 TL net kar sağlayabilmişim portföyden. Ancak değerlendirmeyi yaptığımızda hem enflasyon hem de portföyün birim maliyetine bakılacak olursak ciddi anlamda geçen senenin gerisinde kalmış bir getiri oranı sağlanmış. Ancak getiri getiridir diyoruz. Çünkü cidden zor bir aydı. Bakıldığında benim için kendi adıma mutlu olduğum bir sonuç ortaya çıkmış oldu. Evet, diğer tarafta Midas var. Midas'la alakalı olarak söyleyeceklerimi şu şekilde dile getirebilirim. Midas tarafında bir portföy tutuyorum. Portföyümle alakalı olarak bilgiler vermeyi şu an istemiyorum. Bunu geçen ayda söyledim. Çünkü portföy içeriği hakkında bilgiler verdiğimde bu tarafta bazı değişiklikler yaptığımda sorumluluklar hissetmeye başlıyorum. Ve Amerika tarafında hareketler ciddi anlamda haber bazlı etkin olduğu için bu konuda birazcık daha sakin kalmayı tercih ediyorum. Ancak Midas tarafındaki yatırımlarım devam ediyor. Midas tarafında daha fazla, daha sıkı yatırım yapmak istediğimde haber akışından bağımsız bir şekilde ciddi anlamda boğa dönemine geçtiklerinde Midas tarafında fonlara nazaran daha rahat yatırım yapmayı planlıyorum. Ama Midas'la alakalı olarak detaylı bilgi edinmek istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Böylece Midas hakkında detaylı bilgiye de ulaşabilirsiniz. Finansal durumu portföy bazında değerlendirmemiz gerekecek olursa geçen ay 725.000 TL'lik finansal özgürlük portföyümün büyüklüğü bulunuyordu. Bu ay 864.000 TL'lik büyüme gerçekleşti. Bu büyümedeki ciddi orandaki bir pay 108.841 TL'lik ekleme bulunuyor. Bu eklemeyi nasıl gerçekleştireceğimi değerlendirecek olursak da tabii ki dışarıdan bazı borçlanmalarla gerçekleştirmiş durumdayım. Yani öz kaynak tarafına değil, borçlar tarafına ve yükümlülükler tarafına yazdığımız bir rakam ortaya çıkmış oluyor. Önümüzdeki aylarda bu borçları ödemeyle beraber Tabii ki bu rakam yavaş yavaş öz kaynak tarafına dahil olacak. Neden böyle bir şeyin altına girmeyi tercih ettim? Böyle bir tercihte bulundum çünkü sahip olduğum paranın yeterli olmadığını ve bazı ucuz bir şekilde borçlanmalarla ekleme gerçekleştirebileceğimi düşündüm. Bu eklemeyi de gerçekleştirecek şekilde portföyüme dahil ettim. Ve bakıldığında önümüzdeki aylarda belki bu borçları ödediğim için eklemeleri sağlayamayacağım. Ancak bu ay içerisinde bu borçla beraber portföyüm hızlı bir şekilde kaldıraç etkisiyle büyüyebileceğime inanarak 108.000 TL'lik bir ekleme ortaya çıkmış oldu. Portföy durumunu değerlendirdiğimizde ise bu ay geçen seneyle kıyaslayacak olursak 864.000 dedik. Geçen sene ise sadece 134.000 TL'lik bir büyüklüğe sahiptim. Totalde baktığımızda istediğimiz seviyelere doğru yaklaşmış oluyoruz. Hedeflediğimiz değer ilk milyon değeri. Umarım Haziran ayına yaklaştığımızda bu hızla büyüyecek olursam milyon değerine de ulaşmayı hedefliyorum. 5.1 milyon TL yani %4 kuralına göre durum ne? Bir de ona bakalım isterseniz. 5.1 milyon TL dememizin sebebi neydi? Ben ayda 2 asgari ücret alacak şekilde ömrümün sonuna kadar yetecek bir planlamayla 5.1 milyon TL'ye sahip olmuş olsaydım bu bana yeteceğini planlıyordum. Bununla alakalı olarak bazı akademik çalışmalar ve bazı incelemeler mevcut. Kanalda da bu sayının nasıl bulunduğu ile ilgili bir video var. Dileyen olursa bana yazarsa ya da yorumlar kısmında belirtirse nasıl ulaşacağınızı söyleyebilirim. Bunu kontrol edecek olursak finansal özgürlükle alakalı olarak başarı yüzdesi şu an %16.9 olmuş durumda. Kaç senelik özgürüm diye baktığımda ise 4.2 senelik özgürlük ortaya çıkmış bulunuyor. Portföy büyüklüğü 864.586 TL. Bu portföy büyüklüğünü daha yukarılara doğru ulaştırıp 5.1 milyon TL'ye ulaştığımızda finansal özgür olmuş olacağız. Tabii ki 5.1 milyon TL büyüyor. Gördüğünüz gibi geçen sene Mart ayında bu 2.5 milyon TL idi. Şu anda 5.1 milyon TL. Geçen sene Ekim, Kasım, Aralık aylarında 3.3 milyon TL idi. Bunun büyüklüğünün hesaplanması ise tamamen asgari ücretle orantılı olarak ilerliyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım sizin de bu ay sanıldığının aksine iyi geçmiştir. Önümüzdeki aylarda daha iyi aylarda yan yana gelmek temennimiz. Bu ay nasıl geçti yorumlar kısmında siz de iletebilirseniz ben de yorumlarda bunları okur ve sizlere cevap veririm. En azından bir şekilde iletişim halinde kalırız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.